Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Onun rahmet peygamberi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, hidayeti cümle ehli imanın, ehli İslam'ın, ehli kıblenin üzerine olsun inşallah. Bugünkü sohbetimizde İslam'da kardeşlik konusunu ele almaya çalışacağız değerli cemaat-i müslimin. Bildiğiniz gibi Allah Teala Müslümanları kardeş ilan etmiştir. Cenab-ı Hak Teala innemel mu'minune ihve, müminler ancak ve ancak kardeştir buyurmuştur. Cenab-ı Peygamberimiz Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da el muslimu ehul muslim buyurmak suretiyle bizlerin kardeşliğini perçinlemiştir. Yaratılış olarak hepimiz birbirimizden farklıyız, farklı özellikler getiriyoruz. Doğuştan getirmiş olduğumuz bu özellikler imtihanın bir gereğidir. Bizim kardeşliğimize engel olan hususlar değillerdir. Kardeşlik insanlar arasındaki her türlü farklılıkların bir tarafa bırakılmak suretiyle hep birlikte Allah'a yönelmeyi düstur edinen bir durumdur değerli kardeşlerim. Bu itibarla kardeşlik mesuliyettir, sorumluluktur. Kardeşliği kuşanan kişi kardeşlerinin de sorumluluğuna sahip çıkan, onların derdiyle dertlenen, hemhal olan kişidir. İslam'ın gayesi yeryüzünde insanlar arasında huzuru, sükûnu, güvenliği, emniyeti tesis etmektir. Bu emniyeti tesis edebilmenin yolu kardeşlikten geçer. Her Müslüman diğer bir Müslümanı kardeş olarak kabul ederse tıpkı kendi öz kardeşi gibi ona sahip çıkmış olur, onu korur, onu muhafaza etmeye çalışır değerli kardeşlerim. Bu itibarla insanlardan bazısı farkında olur veya olmaz, insanlar arasında diğer insanlar arasıyla kendisi arasında duvar örer. Bazısı da köprü kurar. İşte İslam insanlar arasındaki köprü kurmayı, iletişim kurmayı emreder ve buna da kardeşlik hukuku, kardeşlik ahlakı denir değerli kardeşlerim. Dünyevi dostluklar dünyada kalır. Ama dünyada uhrevi dostluklar inşa edilirse bunlar kıyamete kadar devam eder. Cenab-ı Rabbimiz el-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvvun illel muttakin. Muttakilerin dostlukları ancak kıyamet gününde devam eder. Diğerlerin dostlukları, diğer insanların dostlukları dünyada kalır. Bu itibarla öyle bir dostluk kuralım, öyle bir kardeşlik kuralım ki kurmuş olduğumuz bu kardeşliğimiz bizi ahirete de taşısın, ahirette de kardeşliğimiz devam etmiş olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, İslam inanç esasları kardeşlik temeli üzere bina edilmiştir. İslam'ın emretmiş olduğu hususlar, her türlü yardımlaşma, zekat, infak gibi konular hep kardeşlik hukuku üzerinedir. Müslümanlar arasındaki en güçlü yakınlaşma bağı inanç bağıdır. İmanlı insanlar birbirlerinin kardeşidir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ buyuruyor Cenab-ı Hak Teala. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا ayrılmayın. وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ Allah'a ve Resulüne itaat edin. وَلَا تَنَازَعُوا birbirinizle çekişmeyin. فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا dayanın, sabredin, güçlü olun, rüzgarınızın, etkinizin, yetkinizin gitmesine fırsat vermeyin. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılmamızı istiyor Cenab-ı Hak Teala. Biz diye hitap ediyoruz Rabbimize. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediğimiz zaman İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdina sıratal mustakim diye Fatiha'yı okuduğumuz zaman Ya Rabbi biz inananlar, biz kardeşlerimizle birlikte, hep birlikte yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz. Yine biz inananlar senden dua isteriz, yardım isteriz ve deriz ki Ya Rabbi bizi doğru yolda, sırat-ı müstakimde daim eyle diye yalvarırız Rabbimize. Ben merkezli bir hayatı dışlarız biz. Ben merkezli bir hayat değil, ferdi yaşam değil. Hep birlikte toplumsal bir hayat, toplumsal bir yaşantı içerisinde Müslümanlığı yaşarız. Müslümanlık ferdi yaşanacak olan bir din değildir. Ferdi yönleri vardır ama toplumsal olarak yaşanacak bir dindir. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun buyuruyor Cenab-ı Hak Teala. Yani hep birlikte Allah'a tövbe edin, hep birlikte Allah'a yönelin, hep birlikte birbirinizin kurtuluşunu isteyin diyor Cenab-ı Rabbul Alemin. Görmediğimiz, tanımadığımız kimseler iman birliği sayesinde bizim kardeşimiz oluyorlar. Başka başka memleketlerde yaşayan insanlar bizim kardeşlerimiz oluyorlar. Bizden önceki yaşamışlar bizim kardeşimiz oluyor. Bizden sonraki yaşamış olanlar da inanç birliği vesilesiyle bizim kardeşlerimiz oluyorlar. Dolayısıyla Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam Medine'ye hicret ettiklerinde Ensarla muhaciri kardeş ilan ettiğini, 45 ensarla 45 muhaciri, toplam 90 muhaciri birbiriyle kardeş ilan ettiğini, uhuvvet sistemini tesis ettiğini biliyoruz aziz kardeşlerim. Sa'd bin Rebi Ensardandır. Onun kardeşi ise Abdurrahman bin Avf'tır. Abdurrahman bin Avf'a diyor ki neyin varsa hepsi, yarısı senin yarısı benim diyor. Abdurrahman bin Avf diyor ki sen bana çarşının pazarın yolunu göster. Allah senin malına mülküne bereket ihsan eylesin. Kardeşlik hukuku öyle bir hukuktur ki kişi neyi varsa neyi yoksa hepsini kardeşiyle paylaşabiliyor. Değerli kardeşlerim, ırk, dil, renk ayrımı gözetmeden farklı ırktaki insanlar, siyahı, beyazı, Peygamberimizin ifadesiyle hepiniz tarağın dişleri gibi eşitsiniz. Hepiniz tarağın dişleri gibi eşitsiniz. Hiç kimsenin bir başka kimseye efendim takvadan başka, inançtan başka bir üstünlüğü yoktur ifadesi gerçekten bizim için müthiş bir müjdedir, müthiş bir hedeftir. Bu hedefi bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam göstermiştir. Bu hedef ve bu istikamet üzere yürümeye devam edeceğiz inşallah. İnsanoğlunun mayasında var olan kin ve nefret duyguları aslında bunlar zafiyettir. İnsanoğlu bu zafiyetlerini insan kardeşliğiyle, İslam kardeşliğiyle, din kardeşliğiyle birlikte ortadan kaldırmalıdır. Birbirine haset etmeyin diyor Peygamber Efendimiz. Birbirinize haset etmeyin, birbirinizin müşterisini kızıştırmayın, birbirinize buğz etmeyin, birbirinize arka çevirmeyin, birbirinize Pazarlığı üzerine pazarlık yapmayın. Ve kûnû ibadallahi ihvâna kemâ emerakumullah. Ey Allah'ın kulları, Allah'ın size emrettiği gibi kardeşler olun buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Din kardeşliğinin temel hususları vardır. Onlara da değinmek istiyorum. Din kardeşliğinin temel özelliklerinden bir tanesi her zaman kardeşinle birlikte olabilme arzusunu taşıyabilmektir. Dostluğu en üst seviyeye çıkarabilmektir. Cömertlikte en yüce dereceye varabilmektir. Allah'ın rızasını birlikte gözetebilmektir. İyilik ve takvada yardımlaşabilmektir. Birbirini Allah için sevebilmektir. Sıla-i rahimi yerine getirebilmektir. Kötü halleri varsa kardeşinin kötü hallerini düzeltebilmek için ona sahip çıkabilmektir. İyi geçim ehli olabilmektir din kardeşimizde değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mümin bir kişinin din kardeşini hakir görmesi, onu küçük görmesi ona günah olarak yeter demek suretiyle müminlerin birbirine karşı hakir görme, hakaret etme gibi özellikleri barındırmaması gerektiğini ifade ediyor. Ebu Zer el-Gıfari Hazreti Bilal'e siyah kadının oğlu demişti de, ömrünün sonuna kadar yaptığı bu hatadan dolayı pişmanlık duymuştu, özür beyanında bulunmuştu. Dolayısıyla mümin kardeşine güzel yüz göstermen sadakadır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mümin kardeşine gıyabında yapmış olduğun dua, aynı duayı kendin için yapmış gibi bir misliyle sana mukabelede bulunulur diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Günümüzde gerçekten kardeşlik hukukuna her zamankinden daha fazla ihtiyacımız vardır. Kardeşlerimizin arasını düzeltmeye ihtiyaç vardır. Kardeşlerimizi gerçekten Allah için sevmeye ihtiyacımız vardır. Özellikle iletişimin bu kadar hızlandığı bir ortamda kardeşlerimizden uzakta durmak gerçekten anlamsızlıktır. Dünyanın çeşitli yerlerindeki kardeşlerimizden haberdar oluyoruz. İletişim sayesinde onlara yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Allah Teala bizleri kardeşlikte daim eylesin. Birbirini Allah için sevenlerden eylesin. Gerçekten kardeş olanlardan eylesin. Kardeş olup da birbirine düşman olanlar da vardır. Gerçekten ana baba bir evlatlar olup birbirine kardeş olmayıp birbirine düşman olanlar vardır. Onlardan olmama kararı içerisinde olmak durumundayız. Rabbim cümlemize birbirini sevmeyi nasip eylesin, birbirine sahip çıkmayı nasip eylesin. Gerçekten rızasına uygun bir şekilde dünya hayatını tamamlayabilmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Ramazanımız mübarek olsun, ahir ve akıbetimiz hayır olsun, geçmişlerimize rahmet olsun, devletimize, milletimize Cenab-ı Hak Teala zeval vermesin. Yaşamakta olduğumuz bu süreçte her türlü hastalıklardan Cenab-ı Rabbul Alemin memleketimizi, alem İslam'ı ve bütün insanlığı muhafaza eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.